Tuba Hanım, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim Işın Hanım. Çok memnun oldum sizinle sohbet etmek. Her zaman benim için büyük bir zevk.
Hı hı. Sağ olun, teşekkür ederim. Karşılıklı. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Aynı üniversitede yüksek lisans ve doktora çalışmamı aydınlatma üzerine yaptım. O sırada kısa bir akademisyenlik dönemim oldu.
Hı hı.
Bunun üstünde e, ileriki zamanlarda e, bir uluslararası bir aydınlatma firmasında e, aydınlatma tasarımı ve eğitimi konusunda çalıştım yaklaşık yirmi yıl boyunca.
Hı hı.
E, ve şu anda da e, iki vakıf üniversitesinde e, aydınlatma konusunda özellikle dersler veriyorum.
Çok güzel. Pandemi sürecinde ders çalışırken veya çalışma hayatı evde devam ederken aydınlatma ve sağlığımız etkilendi. Etkilerini konuşalım mı?
Tabii ki konuşalım. Pandemi süreci yaklaşık bir yıldır hepimizin gündeminde ee, ve büyük çoğunlukla günlerimizin büyük bir bölümünü evlerimizde geçiriyoruz bilindiği gibi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, bu süreçte evlerin fonksiyonları da değişti.
Hı hı.
Öncelikli olarak yaşam alanı e, olan evlerimize ek fonksiyonlar katıldı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, okul gibi, ofis gibi oldu evlerimiz.
Evet. Hı hı.
E, ve bu e, esnada da tabii e, mobilya düzenlerimiz bile değişti.
Hı hı.
Evlerimizde küçük ofis alanları oluştu, küçük derslikler oluşturuldu. E, buna bağlı olarak aydınlatma gereksinimleri de arttı tabii ki e, ve çeşitlendi.
Hı hı.
E, şimdi pandemi döneminde sağlığımıza ekstra bir önem vermek durumundayız.
Tabii.
Bunu sağlamaya yönelik olarak aydınlatmanın da e, aydınlatmadan da yararlanabiliriz.
Hı hı.
Bir de zaten yaptığımız işler nedeniyle de e, sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu bağlamda aydınlatmayı ele aldığımızda ve insan sağlığını ele aldığımızda e, insanın üç temel gereksiniminden söz edebiliriz aydınlatmayla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Fizyolojik gereksinim, psikolojik ve duygusal gereksinim, bir de biyolojik gereksinimler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunların karşılanmasına yönelik bir e, aydınlatma uygulaması evlerimizde e, olması gereken bir e, özellik haline geldi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki bunlar neler?
Yani bu gereksinimleri biraz açıklar mısınız?
Fizyolojik gereksinim dediğimiz zaman öncelikli olarak görmek, yani etrafımızı, çevremizi, yaptığımız işi en iyi şekilde görebilmek isteriz.
Hı hı.
Hatasız bir şekilde yapabilmek isteriz.
Hı hı.
Bunu sağlamaya yönelik bir aydınlatma ortamı oluşturmamız gerekiyor. Bir ışık uygulaması yapmamız gerekiyor. Burada önemli olan etkenler, aydınlatma ile ilgili etkenler, aydınlığın düzeyi, aydınlık seviyesi, yani ışığın miktarı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yeterli düzeyde olması lazım. Yaptığımız işe uygun olması lazım. Diyelim ders çalışıyoruz. Ders çalışırken karanlık bir ortamda, loş bir ortamda çalışamayız. Yüksek bir aydınlık düzeyine ihtiyacımız var. Daha iyi görebilmek için, okuduğumuzu daha iyi anlayabilmek için <clears throat> veya mutfakta bir iş yaparken, yemek yaparken yeterli, tezgah üzerinde yeterli bir aydınlık düzeyine ihtiyaç var.
Hı hı.
Bu sadece aydınlık düzeyi de değil, ışığın rengi, yani daha çok sarı ışık olarak bilinen ışık rengi çok sıklıkla kullanılır ama iş yaparken ve yüksek aydınlık düzeyinde biraz daha beyaza yakın bir ışık rengine ihtiyacımız var. Daha ayrıntıları daha iyi görebilmek için.
Hı hı.
E, aynı zamanda da gölge düşmemesi lazım. Zaten e, çok iyi biliriz, ilkokuldan beri bildiğimiz bir konudur.
Evet.
E, ışık soldan gelsin deriz. Özellikle sağ elini kullananlar için ışığın soldan gelmesi gerekir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, arkadan gelmemesi lazım. Örneğin işte odalarda genellikle ortada yer alır ışık kaynağı. Masada kenardadır ve gölgemiz düşer. Dolayısıyla e, okuduğumuzu tam göremeyebiliriz. Çalıştığımız zaman rahat koşullarda çalışamayabiliriz. Aynı şekilde mutfakta iş yaparken de bu durum geçerli.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tür e, aydınlatma ile ilgili konfor koşullarının doğru bir şekilde sağlanması lazım.
Peki sağlanmazsa ne olur?
E, bunlar sağlanmazsa e, uzun süre buna maruz kalındığında göz rahatsızlıklarına neden olabilir. Gözde bozulmalara, e, görmede uzun vadede e, sorunlara neden olabilir.
Hı hı.
Kısa vadede baş ağrısına neden olabilir. E, yaptığımız işe e, konsantre olamamaya, odaklanamamaya neden olabilir. Verimsiz çalışmalara, hatalara, kazalara neden olabilir. Dolayısıyla e, bunlar genelde evde yaşarken e, yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken önemli konular aydınlatma ile ilgili.
Evet. Peki psikolojik ihtiyaçlarımız hakkında neler söyleyebilirsiniz?
E, aydınlatma duygularımızı da etkiliyor.
Hı
E, kendimizi daha iyi hissetmemize de yardımcı oluyor aslında ışık. Pek çok e, rahatsızlığın, psikolojik rahatsızlığın e, tedavisinde de kullanılıyor zaten aydınlatma, ışık terapisi. E, bu anlamda ele aldığımızda e, gün boyu evdeyiz. E, tabii ki sıkılabiliyoruz, kendimizi kötü hissedebiliyoruz. Daha rahat e, işlerimizi yapabilmek için veya dinlenme sırasında bunun daha verimli bir şekilde sağlanabilmesi için de aydınlatma bize yardımcı oluyor. Yani e, diyelim ders çalışıyoruz.
Evet.
Daha yüksek bir aydınlık düzeyinde daha dinç ve daha aktif hissediyoruz kendimizi. Daha dinamik bir şekilde ve daha verimli bir şekilde işlerimizi yapabiliyoruz. Dinlenme sırasında da daha düşük aydınlık düzeyi ve daha e, sarımsı bir beyaz ışıkla e, daha rahat dinlenebiliriz ve kendimizi daha iyi hissedebiliriz. Dolayısıyla e, aydınlık düzeyi ve ışığın rengi bize e, daha iyi hissetmemizde büyük etken.
Hı hı.
Aynı zamanda da renkli ışık kullanımı. Artık günümüzde L E D aydınlatma sistemleri çok gelişti.
Evet.
Neredeyse e, her evde artık L E D kullanılıyor. E, pek çok olumlu özelliğinin yanı sıra L E D'in e, ışık rengindeki farklı değişimlere olanak tanıyan bir teknoloji olması da aslında bizi e, evlerimizde farklı aktiviteler için farklı ışıkları, farklı aydınlatmaları elde edebilmemize olanak sağlıyor. Renkli ışık kullanımı da artık L E D ile birlikte yaygınlaştı evlerde. Özellikle dinlenme sırasında, televizyon izlerken, sohbet sırasında farklı renkli ışıklarla e, daha e, dinlendirici ortamlar yaratmak mümkün. E, sadece beyaz ışığın farklı tonları değil, renkli ışıkla da biz e, farklı ortamlar yaratabiliriz ve dolayısıyla sürekli evde vakit geçirirken de evin içinde e, farklı ortamları bir arada yaşayabiliriz. Örneğin kendimizi bir kafeteryada gibi hissedebiliriz veya e, işte e, diyelim e, dışarıda oturuyoruz arkadaşlarımızla, bu şekilde e, de hissedebiliriz.
Evet. Hı hı. Çok güzel açıkladınız.
Evet.
Peki hormonlarımızı nasıl etkiler?
Evet, e, aydınlatmanın bir de e, biyolojik etkisi var. Bu iki etkisinin yanı sıra e, bu gerçekten e, özellikle pandemi döneminde belki de en önemlisi.
Çünkü dolaylı olarak bağışıklık sistemimizi etkiliyor. E, bu nasıl oluyor? E, gözümüzde alıcılar var, e, retina üzerinde. Bu alıcılardan e, bir tanesi gözdeki e, göze gelen ışığı beyindeki e, ilgili merkezlere yönlendiriyor. Yani hormon salgılayan merkezlere yönlendiriyor. E, bu e, durum nedeniyle bununla birlikte kandaki bazı hormonların seviyelerinde yükselmeler ve düşüşler ortaya çıkıyor. Bu hormonlar e, kortizol ve melatonin hormonları.
Hı hı.
Kortizol hormonu enerji hormonu olarak da bilinir ya da stres hormonu olarak bilinir. Melatonin hormonu ise e, uyku hormonu olarak bilinir.
Hı hı.
E, bu ikisinin vücutta dengeli bir şekilde dağılması ve gün içinde dengeli bir şekilde yükselip alçalması e, bağışıklık sistemi üzerinde büyük bir etkiye sahip, olumlu bir etkiye sahip. Bu aslında biyolojik ritimle ilgili, biyolojik saatimizle ilgili. Vücudumuzun bir biyolojik saati var.
Hı hı.
Bu tamamen güneşin e, sabah doğması ve akşam batması sırasında ve gün içindeki hareketine bağlı olarak vücudumuzun doğal olarak e, yaşadığı bir e, süreç.
Hı hı. Hı hı.
E, sabah gün doğduğunda ışığın rengi ve aydınlık seviyesi sayesinde gözümüzün bu ışığı algılaması, bu ışığı aydınlık düzeyini ve ışık rengini algılaması sayesinde e, beyindeki e, bu ilgili merkez uyarılıyor ve kortizol seviyesi yükselmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu bize daha dinç, daha canlı, daha dinamik çalışma e, imkanı sağlıyor.
Hı hı.
Akşama doğru kortizol seviyesi düşüyor ve bunun yerine e, melatonin seviyesi yükselmeye başlıyor gün batımına yakın. Gün batımına yakın hem e, güneşin e, batmasıyla birlikte aydınlık düzeyi azalıyor ve de ışığın rengi sarıya doğru, hatta kırmızıya doğru gidiyor. Bu süreçte de melatonin seviyesi yavaş yavaş yükselmeye başlıyor.
Hı hı.
E, melatonin seviyesinin yükselmesi ne demek? Melatonin seviyesinin yükselmesi daha rahat dinlenmek, daha rahat uykuya geçişin sağlanması demek. Ve bu sayede de bağışıklık sisteminin güçlenmesi demek.
Hı hı.
Doğal olarak böyle bir döngü var. Doğal olarak böyle bir e, biyolojik ritim var insan vücudunda.
Hı hı.
Ve bu sayede e, hastalıkların da daha hızlı bir şekilde iyileşmesi sağlanıyor.
Hı hı.
Melatonin hormonunun hatta e, bazı hastalıkların tedavisinde özel olarak kullanıldığını da biliyoruz.
Hı hı.
E, Uzun ve e, kesintisiz uykuyu da destekleyen bir durum bu melatonin hormonunun yükselmesi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla akşam saatlerinde e, daha düşük bir aydınlık düzeyi ve de sıcak beyaz renkli ışığa maruz kalınması bu süreci kolaylaştırıyor ve doğal ritimde kalmasını sağlıyor.
Hı hı.
Böylece bağışıklık sistemimiz gelişip daha güçlenip ya da hastalıklara karşı direncimiz de daha fazla artıyor.
Hı hı.
Özellikle bu pandemi süreci
Evet. Hı hı.
açısından bunu ele aldığımızda gerçekten aydınlatmanın bu yönü çok büyük önem taşıyor.
Hı hı.
Zaten yayınlanan on dört kural içinde de uyku düzenine dikkat edilmesi özellikle belirtilen bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru aydınlık düzeyine ve de ışık rengine maruz kalınması lazım. Yapay aydınlatmayla da bunu desteklemek lazım. Yani gün ışığının, günün doğal ritmine bizim de destek vermemiz gerekiyor. Yapay aydınlatma düzenleriyle.
Hı hı.
Akşam saatlerinde olabildiğince düşük aydınlık düzeyleri, sıcak beyaz renkli ışığın altında vakit geçirmek, melatonin seviyesinin daha yükselmesini ve de uykuya geçişi kolaylaştıracaktır.
Hı hı.
Böylece de bağışıklık sistemimiz daha güçlü hale gelecektir.
Evet, çok güzel. Ee, peki bazı çocuklar koridorun ışığını açık bırakıyor odalarında yatarken veya e, televizyon açık ama ses yok, ışık olsun istiyorlar. Bunlar zararlı değil mi?
Bunlar zararlı. Evet, kesinlikle. E, Uyku e, mekanında kesinlikle hiçbir şekilde ışığın olmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu e, gözlerimiz kapalı olsa bile bizi olumsuz etkileyen bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Bundan kesinlikle kaçınılması gerekiyor. Gece geç saatlere kadar hepimiz zaman zaman yapıyoruz. Telefon ekranına bakıyoruz. Bunu kısmak tabii ki bir çözüm ama televizyonun, telefon ekranının veyahut da ışığın hiçbir şekilde uyku mekanında olmaması gerekiyor.
Hı hı. Peki bu ışık düzeyinin yaşlara göre etkisi var mı? Mesela yeni doğan bebeğin odasındaki ışığın tonu rengiyle örneğin doksan yaşındaki bir kişinin odasındaki ışığın rengi ve tonu aynı mıdır yoksa değişir mi?
Yaşla ilgili olarak seviye önemli özellikle.
Hı
Işığın renginden öte seviye önemli.
hı.
Genel olarak aydınlık düzeyiyle ilgili standartlar kırk yaşa kadardır. kırk yaştan sonra insan gözünün doğal yapısı gereği zaten gözde e, daha fazla e,
Hı hı. Hı hı.
sorunlar ortaya çıkmaktadır.
Hı hı.
kırk yaşına kadarki düzeylerin üstünde bir düzeye ihtiyaç var kırk yaştan sonra. Özellikle altmış yaşından sonra bu daha da fazla artıyor.
Hı hı.
E, aydınlık düzeyi ihtiyacı gereksinimi. E, ışığın rengiyle ilgili e, çok fazla bir şey değişmiyor doğrusunu söylemek gerekirse. Ancak aydınlık düzeyiyle ilgili gerçekten küçük e, yaştaki insanlar için e, yeterli gelebilen bir aydınlık düzeyi daha ileri yaşlarda yetersiz kalabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, peki.
Bu şekilde söyleyebilirim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Doğrusu e, bütün e, aydınlatma ve sağlığımızla ilgili bütün konulara değinmiş olduk aslında.
Hı hı.
E, şunu söyleyebilirim. E, bireysel olarak neler yapabiliriz? Yani her zaman tabii ki bir uzmana danışma durumu söz konusu değil.
Hı hı.
E, günümüzde zaten e, sosyal medya olsun, işte e, çeşitli yayınlar olsun, çeşitli bilgilendirmeleri zaten yapıyorlar.
Hı hı.
Siz de buna bir katkı sağlıyorsunuz her zaman olduğu gibi.
Teşekkür ederim.
E, bunları izleyerek e, farkındalığın artması çok önemli.
Hı hı.
E, aydınlatma konusunda da günden güne zaten bilinçlenme söz konusu. Yani son tüketici tarafından bakıldığında, son kullanıcı tarafından bakıldığında.
Hı hı.
E, ve e, çeşitli e, bu ışık kaynakları da çeşitlenmiş durumda ve de artık e, ilk e, ortaya çıktığı, özellikle L E D aydınlatma sistemleri için ilk ortaya çıktığı zamanlardan bugüne gelindiğinde de daha da e, kolay erişilebilir hale geldi fiyat anlamında ve çeşitlilik anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bunlara ulaşım çok kolay. E, kişilerin, tüketicilerin e, ürünleri seçerken biraz daha e, artık daha bilinçli olduklarına inanıyorum. Ve e, bu konuştuğumuz şeyler bağlamında e, aldıkları, satın aldıkları ürünlerin e, ışık miktarlarına ve de renklerine dikkat ederek almaları ve de evlerde e, uygularken de çalışma alanlarına göre konumlarını da e, gölge e, konularını özellikle dikkate alarak konumlarını da belirlemelerini tavsiye edebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, evet, evet, ekleyebileceklerim bu kadar.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim. Diğer konularda tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben de çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.